Değerli arkadaşlar merhabalar. Potansiyelli şirketler incelememde sizlere Gözde'nin temel ve teknik analizini yapmak istiyorum. Şirketin öz kaynağında son bilançoda çok ciddi bir artış oldu. 4 milyar 223 milyondan 6 milyar 594 milyona şirketin öz kaynağında ciddi artış söz konusu. Bundaki en büyük etken iştiraklerindeki halka arzlar, karlardan oluşan etkenler sebep oldu. Hemen şöyle sizlerin bir Gözde'nin bilançosunu bir okumak istiyorum. Şirketin bakın burada brüt karı 223 milyonken bakın diğerlerinde de yakın seviye var bir önceki bilançosunda. Hemen geçen sene aynı bilançosuna göre bakıyorum. Hani ona göre bir artış söz konusu ama bu ciddi büyük artışın kaynağı bakın esas faaliyetlerden diğer gelirler başlığı altında 2 milyar 530 milyon yer almakta. Bunun gibi aynı 2020'nin son bilançosunda da 2 milyar 50 milyonluk bir miktar daha para geldi. Çok ciddi şirket kasasını büyütmüş durumda. Hemen şöyle bakalım, şirketin mesela 2023. bilançosunda 2 milyar 139 milyonken şirket 6 milyar 594 milyon ile 3 katlık bir öz kaynak artışı söz konusu. Peki şirketin şöyle hemen aşağıya bakıyorum. Bakın 2017'nin son bilançosu açıklandığında şirketin fiyatı 5 lira 66 kuruşmuş. Son bilançosu açıklandığında ise 5 lira 75 kuruşmuş. Yani şirketin bu 4 yıllık dönemde son bilançosu açıklandığında fiyatı aynı seviyede kaldı ve son bilanço ile beraber bir ataklarının başladığını görüyoruz. Hisse başına karın 11 lira 57 kuruş ile çok ciddi seviyelerde bir artış söz konusu. Zaten burada 2020'nin son bilançosunda 4 lira 45 kuruşlara kadar çıkmıştı ki bu artık şirketin geçmişinde bu seviyeler zaten yanından geçemeyecek kadar yüksek seviyelerde olduğunu görüyoruz. Buna bağlı olarak da şirketin FK'sı oldukça düşük seviyelerde. Bakın 0.80 FK'ya sahip şirket 1.10 bandında olmasını isteriz şirketlerin FK seviyesi. Yani şirket kendi faaliyetleriyle yatırdığınız miktarı ne kadar sürede kazandığını gösteren bir değerdir. Bu noktada şirketin 0.80 ile yani diyor ki ben kasamdan daha fazla para kazandım bir yılda diyor. Oldukça büyük bir seviyedir bu seviye. Tabii ki değişkenlikler gösterecek. Böyle karlılıkların sürekliliği tabii ki olmaz ama şirketin piyasa defter ortalamasını 0.54'lere kadar çok ciddi aşağılara verdi. Bakın şirketin şöyle bakalım piyasa defter ortalamalarına geçmişinde. Hani en dip seviyelerde gibi bir piyasa defter ortalaması. Birlere çıktığı dönemler var. Burada 0.46'ları görüyoruz. Bu bakın şöyle 2021 3. bilançosunda 1.034'ler çok ciddi aşağı gelişler. Şimdi tekrar bir hareketlenmeler oldu. Oldukça düşük bir piyasa defter ortalaması da şirketin olduğu görülüyor. Hemen şöyle sizlere sektöründeki süreci bir yakından göstermek istiyorum. 0.54 piyasa defter ortalaması sektöründe diğer şirketlerde yer almıyor. Hedef, Hub girişim, İş girişim ve Verusa Türk'te Bakın 1, 3.17, 2.41 ve 1.41 seviyelerinde çok düşük seviyede piyasa defter ortalaması mevcut bu şirketin. Ayrıca BIST 100 şirketi çok kıymetli. Diğer şirketler BIST 100 şirketi listesine girememiş durumda. Hemen bu tarafında şirketin öz kaynağını görüyorsunuz. 6 milyar 594 milyon ile. Bakın 1 milyara çıkmış şirket yok. Hub mesela 87 milyon. Ne kadar arada devasa bir fark var. Neredeyse 100 katı büyüklük diyeceğim. Yani bir aşağı yukarı 90 katlık bir büyüklük söz konusu Gözde'nin Hub'a göre. Haliyle bu da daha çalkantılı hale getirir. Aşağıdaki şirketleri tahtası daha kolay yönetilebilir hale getirecektir. Bu yönleriyle daha güvenli bir duruşu da var Gözde'nin. Bunu da belirtmek isterim. Şirketin hemen şöyle öz kaynak büyümesi %67 olmuş durumda ki bir tek Verusa Türk'ün daha iyi seviyede %74. O da kıymetli şirket Verusa Türk'te yani büyük ciddi büyümeler mevcut bu şirketlerde. Hemen şöyle yabancı fonlarındaki durumunu da inceleyelim. 4 yıldızlı 3 tane şirket herhangi bir değişiklik yapmamış. Aşağıda ufak bir çıkışlar var. Tamamen çıkan bir 3 yıldızlı fon. Totale baktığımız zaman da ise bir ufak artış görüyoruz. Yani daha stabil. Şu anda yabancıların ciddi çıktığı bu süreçte daha en azından kararlı bir duruş söz konusu. Şöyle en son olarak da Firey'den satışlarının yıllıkta bakın %2172 büyüdüğünü görmekteyiz. Esas faaliyet karını %1646, 16 kat büyüdüğünü görüyoruz. Net karının 25 katlarda büyüdüğünü görüyoruz. Yıllıkta ciddi artışlar var. Şu noktada da yine hoşuma giden bir durum. Şirketin yıllıktaki yönelimlerinde ortalama bir yerde. 7.70'leri de görmüş, 10.5'ları da görmüş. Şu anda daha ortalama bir fiyatta olduğunu yıllıkta söylüyor bize Firey. Şirketin iştiraklerine de şöyle hızlıca bakalım. Türkiye Finans Katılım'ın şirket %10,57 ortağı olduğunu görüyoruz. Şok marketlerde ise %22,94'lük ortaklık var. Filo mağazacılıkta %11,5'luk bir ortaklık var. Makine takım endüstrisi bunda %14,6 olduğunu görüyoruz. Aşağıda daha Penta Teknoloji görüyoruz. Bir teknoloji şirketinin %32'sine sahip durumda ki bunun halka arzından çok ciddi bir miktarda gelir elde etti. Polinas Plastik Sanayi %99'u kendisine ait. Azmusebat Çelik Sanayi ve Ticarette ise %97,61'lik bir oranda ortaklığı söz konusu şirketin. Buradan da şirkete güzel kazançlar geldi. Girişim şirketleri tabii bu şekilde ortaklıklarla şirketin duran varlıklarını büyütmeye çalışıyorlar. Artık teknik analizine geçebiliriz. Ben şirketin temel analizini çok güçlü buluyorum. Evet, teknikte ise şirketin kazançlılık açısını görüyorsunuz. Çok fazla buralar direnç görevinde çalışmış. Daha sonrasında aşağıda bu seviyelerde aynı açının destek olduğunu görüyoruz. Yine buralarda dirençler birçok kez gelebilmiş ve bu açıda şirketin kazançlılığının devam edeceğini ve daha üst kanallara atabilecek kazançlılıkların mevcut olduğunu düşünüyorum. En azından bakın bu noktada iki kanal boyu daha yukarıya atması benim adıma bu kazançlılıklar ile Gayet muhtemel duruyor. Tabii ki kişisel görüşümdür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yani bu şirket kasasını şöyle çok ciddi büyüterek piyasa defter ortalamasını uzun süredir aşağıya çekiyor. Bakın 0.55 bu şirket 1.5'lar, 2.5 katı kasasından daha değerli olduğu dönemler görmüş. Bugün kasasından %50 daha az değer görür halde. Buna bağlı olarak da ben önemli potansiyeller düşünüyorum. Bu haliyle de 3 yılda şirketin bir 4 katlık potansiyeli mevcut. Umarım daha iyi kazançlılıklarda gelir. Gözde'den finish indikatörü pozitif sinyal verdiğini görüyorsunuz. Finish indikatörünün pozitif sinyalini çok önemserim. Bakın daha önceki finish'in pozitif verdiği bölgelerdeki kazançlılıkları görüyorsunuz. Mesela burada ufak bir atak olmuş. Bunun gibi ciddi kazançlılıklar yazabiliyor ki yine yeşil bölgeye atmış finish indikatörü. Bu da oldukça önemli bir durum. Hemen günlükteki sürecine bakalım. Günlükte şirketin şu eğrisel grafiğinde zaten aslında bir kendi içerisinde bir çanak hareketi olduğunu görüyoruz. Bakın çok fazla bu hareketin mesela şu eğrisele dikkat ederseniz çok kez destek ve direnç hareketine neden olduğunu görürsünüz. Buna bağlı olarak da bu seviye yine yükselen trendi göstermekte. Ayrıca hem bulutunun üzerinde hem MA55 ve 144'ün üzerinde. Bakın MA55'ten ne kadar güzel destek almış. Hiç aşağısında negatif kapatma bile olmamış. İkili negatif olsa MA55'in altını kırdı derdik. Herhangi bir şekilde tek kapama bile yapmamış ki süreç çok güzel destekle beraber yukarı yönde devam ediyor. Kuvvetli bir seviyesi buralar 9.55'ler geçmişindeki zirve seviye buradaki. Bu bölgenin üzerine atması da önemli. Burada şu anda bir süre fiyat takılabilmiş. Umarım daha üst seviyeler gelir. Bu potansiyel var. Gümüş rallisini şirket burada 9 Kasım'dan beri gümüş rallisini vermiş. Gayet güzel MA55, MA144'ün üzerinde devam ediyor. Bakın daha önceki gümüş rallisi buradan ne zaman gelmiş? 3 Haziran'da gelmiş. Çok güzel bir kazançlılık yazdırmış burada. Ne kadarlık bir kazançlılık var? 288 günde %140'lık bir kazançlık gelebilmiş. Yine bu potansiyeller mevcut. Tombul bir bulut. Buralardan belki tekrar destek görse çok daha güçlü bir şekilde yukarı yönelim yapabilir. Görüntü güzel. Rema'da da pozitif trendin olduğunu görüyoruz. Süreç gayet yolunda. Hemen şöyle yine bakalım şöyle Satal indikatöründen bir inceleme yapalım. Gayet güzel destek olmuş ve devam ediyor. Kuvvetli bir görüntü içerisinde yine görüyoruz. Günlükte finish indikatörü de yine pozitif sinyal vermiş. Daha öncesinde burada bir kar yazdırmış. Şimdi yine finish pozitif sinyal de görünüyor. Gayet güzel. Uyumsuzluk indikatörü şuradan bakın uyumsuzluğu vermiş. Çok güzel bir atak da gelebilmiş. Ben bu süreçlerin daha gözde için bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Tabii ki borsamızda silkelemeler, manipülasyon dönemleri olmakta. O yüzden değer yatırım şirketlerinde risk bölmeniz çok çok önemli. Son olarak da 4 saatlikteki sürecini bir inceleyelim. Orta vadede de bakın çok güzel tombul bir bulutu var. EMA 144'ünün üzerinde süreç pozitif devam ediyor. Burada bir RSI uyumsuzluğu gerçekleşmiş. Bir fiyatın aşağı zaten çakılması söz konusuydu ama güçlü bir bulut varken yine süreci yukarı yönde devam ediyor. Süreç kocaman pozitif, eğrisel grafiği de şirketin pozitif trendde olduğunu Söyler. Bu şekilde işler yolunda. Bakalım son olarak da HD indikatörü buradan bir al sinyali vermiş. Çok uzun süredir de al sinyalini koruyor. Daha öncesinde bakın şöyle bir al sat sinyali vermiş. Şurada bir nötr. Belki şurada biraz kar yazdırmış. Bu şekilde son al sinyali gayet güçlü bir kazançlılık yazmış durumda. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizlerin destekleri çok çok önemli. Ayrıca kanalımda kullanmış olduğum indikatörlerinin kodları ve eğitimlerini katıl destekçilerine paylaşıyorum. Yine sizler hazır tablolar ile kendi portföylerinizi takip edebiliyorsunuz. Bununla ilgili de yine eğitimler kanalda mevcut. Ayrıca hazır analiz tabloları hem endeks hem sektörel taramaları ve takip serilerine katıl desteğiyle ulaşıp kanala da destekte bulunmuş oluyorsunuz. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.